Toprağın tüm faydalı bileşenlerini içerisinde bulunduran ve eski zamanlardan beri tıbbi amaçlar için kullanılan kuşburnunun insan vücuduna olan faydaları saymakla bitmeyeceği gibi her yeni gün bir faydası daha keşfedilmektedir. Yüksek vitamin ve mineral havuzu ile günümüzde birçok tarifin içerisine dahil olabilen kuşburnunun en yaygın kullanım şekli çay formudur. Doğru koşullar ve teknikler ile kurutulan kuşburnu ile hazırlanan çay vücudumuza inanılmaz faydalar sağlamaktadır. Düzenli kuşburnu çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Ne kadar, nasıl ve ne zaman tüketilmeli? Kimler tüketirken çok ama çok dikkatli olmalı? Hep birlikte inceleyelim. Faydalarına geçmeden önce kanalımıza ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Her gün yeni bir bilgi videosu ile karşınızdayız. Günde bir bardak şekersiz kuşburnu çayı tüketiminin faydaları nelerdir? Bu inanılmaz besin mide asidi dengesizliklerinden kaynaklanan sindirim yolu hastalıklarına karşı mide koruyucu olarak kullanılır. Bulundurduğu yüksek miktardaki pektin, bağırsakların dengesiz çalışması nedeniyle oluşan tüm sindirim problemlerini düzenleyici etkiler gösterir. Ayrıca sindirimi kolaylaştırarak bağırsaktaki parazitleri sindirim yolu ile vücuttan atar. Bir bardak şekersiz kuşburnu çayı tüketildiğinde sindirim sistemindeki su dengesini kontrol altına alır ve bağırsakların düzene girmesine yardımcı olur. Kuşburnu çayının bağırsak mikroflorasına katkı yapması, çayın içinde bulunan bazı bileşenlerin bağırsak içerisindeki mikroorganizmalar üzerindeki etkileri sonucunda ortaya çıkar. Bağırsak mikroflorası insan vücudunda bulunan mikroorganizmalardan oluşan bir ekosistemdir ve genellikle iyi ve kötü bakterilerden oluşur. Bağırsak mikroflorasının dengeli olması insan vücudunun sağlıklı çalışmasına ve korunmasına yardımcı olur. Kuşburnu çayı özellikle içerisinde bulunan polifenoller ile bağırsak florasını düzenleyerek iyi bakterilerin büyümesine yardımcı olur ve kötü bakterileri azaltır. Aynı zamanda bu çay antibakteriyel özellikleri ile tüm sindirim yolunu toksin ve zararlı atıklardan kurtarır. Daha sağlıklı bir dolaşım sistemi için bir bardak kuşburnu çayı. Bu çay kan basıncını dengeler. Kanımızdaki kötü kolesterol seviyelerinin düşürülmesi ve iyi kolesterol seviyelerinin yükselmesine fayda sağlayan bu bitki içerisindeki polifenol, niasin, tiamin ve fitosterol maddeleriyle birlikte çalışarak damar sistemindeki iltihapları azaltır ve plak oluşumunu dolaylı yoldan engeller. Özellikle sindirim sistemindeki kötü kolesterol emiliminin önlenmesine yardımcı olur. Öte yandan kalbiniz için çok önemli olan çinko, demir, potasyum, manganez ve magnezyum gibi güçlü mineraller kuşburnunun içerisinde yüksek miktarlarda bulunur. Bu bileşikler kardiyovasküler sistemin fonksiyonlarını destekler, damarlardaki mekanik stresi azaltır. Özellikle de Arterlerin rahatlamasını sağlar. Kan basıncının dengelenmesi için oldukça önemlidir. Bununla da kalmayan kuşburnu çayı şekersiz tüketildiğinde kanınızdaki şeker miktarını dengeler ve vücut tarafından kullanılma şeklini kontrol eder. Vücuttaki insülin dengesini koruyarak kan şekeri dalgalanmalarının önüne geçer. İçerisindeki bileşikler kan şekeri seviyelerinin dengelenmesine yardımcı olur. Öte yandan bu çay doğru kullanıldığında vücudumuzdaki fazla sodyumun neden olduğu ödemin dışarıya atılmasına fayda sağlar. Bazal metabolizmayı uyarır, tokluk sürecini arttırır ve şeker emilimini kontrol eder. Aynı zamanda içerisinde bulundurduğu bol miktardaki C vitamini, magnezyum ve potasyum vücuttaki yağ hücrelerinin enerji metabolizmasında kullanılmasını kolaylaştırır. Egzersiz ve diyet programlarının yanında düzenli olarak kuşburnu çayı tüketildiğinde sağlıklı bir zayıflamaya dolaylı yoldan yardımcı olur. Ancak bu faydaları için kuşburnu çayının herhangi bir tüketim formunda şeker ilave edilmeden tüketilmesi tavsiye edilir. Daha güçlü bir bağışıklık sistemi için bir bardak kuşburnu çayı. Az önce bahsettiğimiz yapısında bulunan C vitamini, portakal ve mandalina gibi meyvelerden çok daha fazladır ve bu vitamini kalorisiz olarak almamızı sağlar. Aynı zamanda antioksidanlar ve polifenoller sayesinde bağışıklık sistemimizi güçlendirir. Bu çay zengin vitamin ve minerallere sahiptir. Likopen, A, B ve C vitaminlerinin yanı sıra demir ve magnezyum gibi vücut direnci için doğal besinlerden almamız gereken bileşikleri içeriğinde bol miktarda bulundurur. Bu besin vücut direncini arttırır ve hücrelerin yenilenmesini hızlandırır. Bağışıklık direncini arttırarak hastalıklara karşı koruma duvarı oluşturur. Nezle, grip ve soğuk algınlığı gibi hastalıkların yaşanma sıklığını azaltır ve atlatılmalarını kolaylaştırır. Bu besin aynı zamanda iyi bir iltihap temizleyicidir ve solunum yolları hastalıklarına karşı bizim yanımızdadır. Öksürüğün geçirilmesinde oldukça etkilidir. Bulundurduğu C vitamini beyaz kan hücresi üretimini uyarır ve ayrıca genel solunum sağlığımız için oldukça önemlidir. Düzenli olarak tüketildiğinde virüs, bakteri ve mantar temelli yaşanan üst solunum yolları hastalıklarına karşı bizim yanımızda olur. Aynı zamanda özellikle ülkemizde çok görülen demir eksikliğine bağlı kansızlık problemleri için yardımcı bir besindir. Kuşburnu besinlerden aldığımız demirin vücutta serbest hale geçerek daha iyi kullanılmasına yardımcı olur. Bu sayede demir eksikliği nedeniyle oluşan kansızlık problemlerini geciktirir. Aneminin neden olduğu kronik yorgunluk, depresyon ve halsizlik gibi birçok problemin oluşum riskini düşürür ve bunu çok düşük bir kalori oranında sağlar.
Daha sağlıklı kas ve kemik dokusu için bir bardak kuşburnu çayı. Bulundurduğu yüksek miktardaki demir ve kalsiyum kanda oksijen taşınmasından güçlü ve sağlıklı kemiklerin teşvik edilmesine kadar vücudumuz için çok önemli roller oynar. Bu bileşikler eklemlerde oluşabilecek ağrı ve artrit gibi problemleri hafifletir. Özellikle bağ dokumuz için önemlidir. Bulundurduğu C vitamini vücudumuz içinde üretilen kolajeni arttırır. Kolajen üretimi vücut sağlığımız için çok önemlidir. Bu çayın içerisinde bulunan vitamin ve mineraller birlikte çalışarak kemik yoğunluğunu korur. Yaşa bağlı gelişen kemik erimesi gibi problemlerin önlenmesi için çok önemli etkiler yapar. İçerisindeki potasyum ve magnezyum kas kasılmalarını oluşturur ve kasların dinlenmelerine olanak verir. Kas kramplarını azaltarak yorgunluk ve ağrıları önlemek için mücadele eder. Eğer kas sistemimiz güçlüyse kemik ve eklem dokumuza daha az yük biner. Bu da uzun dönemde tüm fizyolojik sağlığımızın daha iyi ve sağlıklı işlemesine olanak verir. Daha sağlıklı bir beyin yapısı için bir bardak şekersiz kuşburnu çayı. Bu çay demir oranı ile vücuttaki kan akış kalitesini arttırır ve hücrelerimize çok daha rahat oksijen taşınır. Bulundurduğu tiamin ve potasyum beyin hastalıklarını önlemek için çalışan ve vücut sağlığı açısından dikkate değer yararları bulunan bileşiklerdir. Aynı zamanda düşük serotonin seviyelerinin neden olduğu depresyon, kaygı, panik ve stres gibi zihinsel problemlerden korunmamıza yardımcı olur. İçerisinde bulundurduğu zengin B vitamin türevleri beyin fonksiyonlarının yükseltilmesinde etkilidir ve böylece konsantrasyon, odaklanma seviyelerini arttırır. Ayrıca bulundurduğu bileşikler beyinde elektrik sinyallerinin hızını arttıran sinir sistemimizin daha düzgün bir şekilde çalışmasını sağlayan bir sinir kılıfı olan miyelin maddesinin oluşması için gerekli maddelerdir. Düzenli zamanlarda şekersiz kuşburnu çayı tüketimi tüm zihinsel sağlığımızı uzun dönemde korumaktadır. Bununla da kalmayan bu çay içerisinde bulunan karotenoidler ve likopen ile göz sağlığımızı korur. Göz hastalıklarının başlangıcında ve ilerleyişinde yavaşlatıcı etkiler gösterir. İçerisinde bulundurduğu beta karoten retinal formda vücudumuzda A vitaminine dönüşür. Bu madde besinlere renk veren son derece güçlü bir antioksidandır. Kuşburnu çayında havuçta bulunduğu kadar fazla bulunmasa da yine de kaliteli seviyelerde bulunur. Kuşburnunun antioksidan ve bileşik kapasitesini belirlemek için yapılan araştırmalarda görme keskinliğini geliştirmek ve gece körlüğünün ilerlemesini önlemek için belirli faaliyetlerde bulunduğu kanıtlanmıştır. Bununla birlikte bulundurduğu lutein antioksidan gibi davranarak vücuttaki nem dengesini korur. Barındırdığı demir saçların daha iyi beslenmesine neden olur. Saç yapısını güçlendirerek dolaşım kalitesini arttırır.
Daha sağlıklı bir cilt yapısı için bir bardak şekersiz kuşburnu çayı. Bulundurduğu A vitamini cildin elastikiyetinin korunmasına yardımcı olur ve cilt hasarlarının iyileşme sürecini hızlandırır. Vücudun kolajen seviyelerini arttırır. Bu neden ile aknelerin giderilmesine yardımcı olur. Vücuda sağladığı C vitamini cilt nem dengesini korur ve esnekliğinin kaybolmamasına yardımcı olur. Cilt yüzeyindeki yağ salınımını dengeler. Güneşten gelen fazla UV ışınlarından cilt yapısını korur. Bulundurduğu vitaminler ile hücre yapısını genişleterek faaliyet ve fonksiyonlarını arttırır. Bu da deri hücrelerinin güçlenmesini sağlar. Bulundurduğu C vitamini kolajen üretimine katkı sağlar. Bu da derinin en üst katmanında bulunan ölü kısmın çok daha kaliteli ve çabuk değişmesine fayda sağlar. Ayrıca kuşburnu çayı vücudumuz içerisindeki patojenlere karşı koruma sağlar. Sağlıklı bir hücre yapısının oluşması için önemlidir. Serbest radikallere karşı güçlü bir koruyucu olan kuşburnu içerisindeki antioksidanlar ile birlikte kanserli hücrelerin gelişimini engeller. Etkin özelliklere sahip olan antioksidan dizisi kanser oluşumundan büyük ölçüde sorumlu olan oksidatif stresin azaltılmasında etkilidir. Ayrıca belirli aralıklar ile şekersiz kuşburnu çayı tüketimi hormon sağlığımız için de önemlidir. Kan dolaşımını arttırarak tüm organ ve dokularımıza daha rahat besin ve oksijen taşınmasında etkilidir. Bu da vücudun hareketliliğini ve canlılığını arttırır. Peki faydalarını anlattığımız kuşburnu çayının herhangi bir yan etkisi var mı? Kimler tüketirken çok dikkatli olmalı? Ne zaman, nasıl ve ne kadar tüketilmeli? Öncelikle kuşburnu günümüzde alternatif tıpta belirli ilaçların yapımında kullanılır. Bu sebep ile belirli ilaçlarla etkileşime girebilir. Eğer düzenli olarak kullanmanız gereken ilaçlar var ise kuşburnu gibi güçlü besinleri beslenme programınıza eklemeden önce doktorunuza danışın. Ayrıca kasları rahatlatıp gerginliği azaltan bu çay çok fazla tüketilirse halsizlik gibi yan etkiler yapabilir. Bu neden ile tüketim miktarının doğru ayarlanması oldukça önemlidir. Aynı zamanda bağırsak ve mide yolunu toksinlerden temizleyip bakterilere atan kuşburnu çayı çok fazla ve bilinçsiz tüketildiğinde mide bulantısı, mide yanması ve belirli sindirim problemlerine sebep olabilir. Bu neden ile kişinin tüketim miktarının doğru ayarlanması önemlidir. Her bitki çayında olduğu gibi 1-2 hafta düzenli kullanım süreçlerinde belirli süreler ara vermek önemlidir. Peki vücudumuz için inanılmaz faydaları bulunan bu çay ne zaman ve ne kadar tüketilmeli? Uzmanlar haftanın 1-2 günü günde bir bardak kuşburnu çayı tüketimini önermektedir. Ve bu tüketimin şekersiz olmasına özen gösterin. Siz de tüm bu bilgilerden faydalanıp beslenme programınıza şekersiz kuşburnu çayını ekleyip faydalarından uzun dönemde yararlanabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi kalın, bilgiyle kalın.